Taciz, tecavüz dosyasının duruşmasının ilk gününde, ilk saatlerinde yine kadınların duruşma salonunun önüne dahi girmesine müsaade etmemek için yine kadınlara barikat kurdular. Keşke bu barikatları şiddet faillerine, tecavüz faillerine, cinayet faillerine kurabilseler. Keşke kadınları ceplerinde koruma kararıyla öldürülmesini engellemek için keşke bu barikatları, bu memleketin evlatlarını, bu polislerini bunlarla keşke görevlendirselerdi. Keşke bunu yapsalardı ama halen en iyi yaptıkları işi kadınlara, insanlara barikat kurmayı yapabiliyorlar ancak.
Failleri, çocukları koruyamayanlar kadınların önüne barikat kurdular. Çocuk istismarı ile ilgili mecliste olan gerçekleşen rezalete ilişkin davanın ilk duruşması için Ankara Adliyesi'ndeyiz. Bu rezillik bir son bulsun diye kadınlarla, mağdur ailelerle birlikte buradayız ve burada olmaya devam edeceğiz.